Ama sen eğer Giresunspor'a gerçekten yenemiyorsan hani kusura bakma yani şampiyon olamazsın ya Erkut. Bu kadar basit yani.
Erkut şunu söyleyeyim. Son şampiyonluktan girelim. Sistemli bir teknik direktördür Abdullah Avcı. Ama ne kadar sistemli olursan ol, seni şampiyon yapan dört beş tane oyuncu say desek, Nwakaeme, Kalecin, Edin Visca, doğru mu?
Tabii.
Hamşik, bak Do- Cornelius Doruk, altı yedi tane standartların çok üzerinde oynayan oyuncu sayıyoruz.
Cornelius.
Peki Fenerbahçe'nin yıldızı kim? Kaptanı kim?
Tam bunu zaten <laughs> soracakken e, sen sormuş oldun.
Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin hadi diyelim ki bana göre bu saatten sonra küçük çapta bir mucize. Şampiyon olursa bu senenin yıldızı kim? Jesus hiçbir oyuncusunun, bak hiçbir, bu onu da çıkarttı bugün.
Valencia diyeceğiz attığı gol sayısından dolayı.
Hiçbir oyuncusunun yıldız olmasına müsaade etmiyor. İstiyor ki o takımın yıldızı o olsun. Kendisi olsun istiyor.
E sonuç alamıyorsun.
Bak teknik direktör sahaya ilk yıldızını ve kaptanını yazar. Ondan sonrası önemli değildir. En güvendiği oyuncu odur. Maçlar çıkmaza girdiği zaman o oyuncuya bakarsın. İşte Aboubakar gibi, Nwakaeme gibi. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Peki Jesus kime bakıyor? Çok merak ettim ki Mert Hakan çıkıyor bugün. İşte yarın İrfan Can çıkar. Ondan sonraki gün bir başkası kaptan çıkar. Peki Fenerbahçe'nin boş ver kaptanlık pazu bandını da. İşler kötü giderken saha içerisinde baktığımız ilk oyuncu kim? Böyle bir oyuncu profili bile yok Fenerbahçe'de. İstediğin kadar sistemli ol, kadron geniş olsun, yıldız oyuncun ya da yıldız seviyesine ulaştırdığın performans hangi oyuncuda var?
Bu soruyu maçın maçın son on dakikasında kendi kendime sorduğumda benim gözüm Arda'ya gitti mesela.
Böyle bir oyuncu yok. Nasıl olacaksın?
Yaparsa Arda yapar diyorsun.
Arda'yı da sezonun ikinci yarısına oynatıyor.
Evet.
Dön Galatasaray'a bugün, yarın Başakşehir'e yenerse bence işi yüzde yetmiş çözmüş olan Galatasaray'a. Icardi'ye bakabilirsin. Mertens'e bakabilirsin.
Kerem'e bakarsın.
Kerem'e bakabilirsin. Savunma hattı ve kalecisine bakabilirsin.
Oliveira'ya bakarsın.
Torreira'ya da bakabilirsin.
Sacha Boey'a bakarsın.
Evet, güçlü oyuncu bunlar. Güçlü. İki hafta kötü giderler, üçüncü hafta durdururlar o hikayeyi. Fenerbahçe'de kötü oyunu durdurabilecek iki tane oyuncu sayamıyoruz biz ya. Ve bunu görmezden geldi devre arasında. Devre arası transfer döneminde Fenerbahçe'nin yorulacağını görmedi. Çünkü rakiplerinden on dört on beş maç fazla oynamışsın resmi maç. Hepsi Avrupa Kupası maçı. Hırpalandın. Sezonu en erken sen açtın. Rotasyonlar evet sezonun ilk yarısı iyi şeyler getirdi ama yorgunluklar arttı. Bugün oyuna soktu Crespo'yu. Hiç katkı yapmadı. Kötü oynadı. Oyuna Joshua King'le Pedro'yu soktu. Büyük ümitlerle geldiler Fenerbahçe'ye. Bu oyuncuların sahada olup olmadığını fark edemedik biz ya. Hem de rakip sahada oynadığım bir oyunda. Demek ki transfer hataları var. Hem de bir sürü. Yani Fenerbahçe sezonun ikinci yarısında hem şampiyonluk oyunu oynayamıyorsa, hem vasat oynadığı zamanlarda da tabelayı kendi lehine çeviremiyorsa burada senin kazanma becerisi yüksek oyuncuları transfer edemeyişinle alakalı bu durum. Çok dayak yedik burada Batshuayi'yi transfer etmeyin dedik diye. Beşiktaş performansıyla Batshuayi'yi aldınız. Göremediniz Beşiktaş'ı bir yere getiremediğini Batshuayi'nin. Ne kattı Fenerbahçe? Şurada son düzlüğe girdik. Ne kattı Fenerbahçe?